Won't back down till we're ringing the victory bell.
Ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum kral ya. Şimdi sesini duyamıyorum. Onun. Abi biz 12 yaşındayız ama biz buradan 13'e işaret edeceğiz cinsiyetiniz. Bekleyin arkadaşlar, cinsiyetimin öğrenilmesini istemiyorum. Benim cinsiyetim Oran, benim cinsiyetim kumpir ama yok burada. Geldim agalar. Kadın değilim. Kadın çıkacağım. Ay tövbe. En çok hangi tür ünlüleri takip? Hem sporcuları takip ediyorum, oyuncuları takip ediyorum ama en çok sporcuları takip ediyorum. İki tane zaten oyunculardan şeyden mi bas? Sporcular ya. Oğlum biz hem rap dinliyoruz hem de Türk halk müziği dinliyoruz. Ama en çok rap dinliyoruz. Reynmen gitsin abi. Bunun Aleyna Tilki Edis bozdu. Mabel Matiz'i tanımıyoruz reis. Zeynep Bastık git. Murda. Ben Fero. Sefo olur belki. Yerinde dur. O senin. Tarkan. Demet zaten oğlum Demet Akalın Sefo yapsam bile şeyini konuşabilir miyim? Şey var ya Sefo. Heh, zaten onunla işbirliği geldiğinde Sefo'nun konuşamıyorum. Sefo'nun zaten en son şarkısı Yerinde Dur ve en ünlü olan şarkısı. Onunla zaten Demet Akalın işbirliği gelecek. İkisinin de işbirliği gelecek. Burada biraz saçmalama. Bir tane daha Reynmen. Çakal olabilir. Ati. Oğlum üstüne masmavi İtalya forma. Bir dakika.
Biz buraya level C5 yazacağız amına koyayım. Bak. Kanka bak. Poezy seçebilirsiniz. Poezy seçin arkadaşlar. Poezy, Ati'yi falan seçebilirsiniz. Siz burada istediğinizi seçebilirsiniz. Duman'ı da seçebilirsiniz. İstediğinizi seçin. Semih Cenk'i de seçebilirsiniz. İstediğinizi seçin. Ben buradan level C5 yazacağım. Çünkü Türkiye'nin yarısı bunu yazmış olmalı. Zaten bunun editler geliyor. Poezy'yi seçebilirim ama Poezy'yi seçersem şimdi Ati'ye saygısızlık olur. Ati gelirse Juventus işbirliği de gelir diyebiliyorum. Bir dakika. İtalya işbirliği gelir. Hayır, Juventus değil. Ati İtalya forma giyiyordu. Level C5 seçiyorum. Ama level C5 seçersek de hiç şey olmaz ki. Kimi seçeceğiz biz burada? Level C5 yazalım ya. Herkes ona edit yapıyor. Aa, ceza. O cezayı seçeriz biz amına koyayım. Cezayı niye seçmeyelim biz? Yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak. Türkiye'nin yarısı bunu seçmiştir. Aa, işbirliği görmek. Yusuf Dikeç olabilir. Kerem Aktürkoğlu olabilir. Yarısı seçer. Barış Alper olabilir. Barış Alper'den sonra Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu. Kenan Yıldız yok. Kenan Yıldız yoksa biz bunu rahatça seçebiliriz. Kenan Yıldız olsa zaten Kenan Yıldız'ı yazacağım. Çünkü neden? Kenan Yıldız, Arda Güler. Ben Arda Güler'e çok severim kendisini. Ama arkadaşlar Arda Güler devri bitti bence. Çünkü Kenan Yıldız ilk onda yani. Bu biraz açıklayıp verebileceğiniz bir şey mi bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aşağıda hangi işbirliği görmek istersiniz? O anda babayı zor yarışırlar. Çağatay Ulusoy oğlum. Oğlum Eşref Tek sevmeyen var mı? Adam hem Eşref Tek hem de Gaddar'da oynadı. Seçebiliriz. Zaten yarısı Mert Yazıcıoğlu'nu seçecek ama ben size güveniyorum krallar. Siz gücünüzü gösterin, Çağatay Ulusoy'u seçiyoruz.
Fiziksel işbirliği tövbesi. Bir ünlü. Şimdi Vural Üzül gelse SUC'ye ayıp olur. Şimdi konser olsa zaten hiçbir şey olmayacak. Konserin bir tane silah verdiği olacak ve ya da online etkinlik olmayacak. Mesela şuradan etkinliğe giriyorsun. Online etkinlik gibi bir şey var. Onu zaten oynayanlar ödül kazanacağını sanmıyorum. Zaten onun ödülleri saçma sapan bir şey işte. UC'yi verecek değil ya insanlara. Ürün seçebiliriz. Ürün yani fiziksel işbirliğini. Karakter de olabilir bakın. Karakterler olursa baya güzel olur. Çünkü bazıları kombin yapmakta zorlanıyor bazı kişiler. Ve PUBG Mobile bunun bir tane oyunculara UC'ye yatıramayanlara bir şans verin. Gidin. Ne yapsınlar biliyor musunuz? Gitsinler. Ya ben gitsinler o karakterin aynısını yapsınlar. Bir daha yanlış söyledim. Aracı gitsinler bir tane oyunculara şans versinler. E2'ne Agla yapsın. Ag veya UC. Royal Pass'taki aynı şeyi yapsınlar. Çünkü arkadaşlar bazılarımız alamıyor. İzlemek zorunda kalıyorlar beni. Biliyorum onları. Her zaman oğlum ya. Etkiye sahip. Baya abi Ceza var. Çağatay Ulusoy var. Bayağı bir fanı var. Level C5 var. Bayağı bir şarkısı kullanılıyor. Bana göre kim olabilir? Ceza Baba var. Kimi yazabiliriz? Kimi yazabiliriz oğlum biz? Kimi yazabilir?
Abi ceza şu zamanlarda övülmüyor yani. Etki almıyor. Çağatay Ulusoy editlerini yapan Çağatay Ulusoy şey var. Şeyleri var. Fanları yapıyor onu. Futbol tayfa zaten Level C5'in şarkısını kullanıyor. Ya Level C5 ya da ya Level C5 ya da Çağatay Ulusoy. Level C5'in şarkısıyla Çağatay Ulusoy editi yapan da var. Agalar bir Çağatay Ulusoy edit fazla görüyor muyuz biz? Oğlum Level C5'in analizi de çok büyük. Bot basmıyor ki adam oğlum. Adama edit yapıyorlar. Adamın videolarını kullanıyorlar. Ben madem Level C5 yazalım buraya. Bu ne oğlum? Un kavcu onun avırın bize lazım o. Eğer onları alırsak siz bana büyük etki verirsiniz. Siz bana etki vermeniz gerekiyor ama arkadaşlar biz abuk subuk bir şey yapalım diyecektim, kalitelere göre şey yapıyorlar <laughs> dedim, zor oğlum. Yaşasın 29 Ekim nasıl yazacağız? Arkadaşlar hani WoW'lara şöyle yazı falan yazıyorlar. Onun yapılışını gösterir misiniz? Yaşasın 29 Ekim yazacağız birinci kısma. Sonra parkur falan yapacağız. Parkur çok oynanıyor. Siz bize oradan destek vereceğiniz. Ben zaten yapınca size söyleyeceğim. Sunucuya katıl. Discord açmayacak değil mi bu? Discord açarsa zor oluruz.
Broken spirit, disparity,
Zaten Lol arkasını.
balance bursting at the seams.
Arkadaşlar bazılarınız sonuna kadar yapabilir. Bazılarınız
Disillusion, disturbing outside. Maybe it's time we turn the tide.
yine güzel videolar paylaşabilirim.
Fire and water combine, make steam.
Zaten PUBG vesaire zaten.
Wind.
Ben bunu sevdim. Barley'i çok oynuyorum. Destansı. Her sonuna bakacağım. Hadi bakalım. Gidip hepsini yapmayacağım değil mi?
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams.
Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok
Disillusion, disturbing outside.